Sayın Bahçeli'nin tutarsızlıkları meşhur. Sadece o tutarsızlıklarla ilgili de şöyle kısa bir iki kayıt daha var. Onları da bir izleyelim.
Recep Tayyip Erdoğan aslında Türk tipi değil, Tayyip tipi başkanlık hayalleri kurmaktadır. Bütün yetkilerin kendisine toplandığı, yargının kendisine bağlandığı, yasama organı meclisinin kendi kontrolüne sokulduğu, denge denetim ve fren sistemi olmayan tek adam diktatörlüğü, tahtsız ve taçsız sultanlık peşinde koşmaktadır. Beştepe'nin başkanlık sisteminin faziletleri konusunda söylediklerinin tümü yalandır ve aldatmacadır. yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde Cumhuriyet rejimini kuran büyük Türk milleti yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde de milli ve tarihi emanetlerle uyumlu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmiştir. Sizler bir öğün aç, diğer öğün tok haldeyken Ankara'ya bir milyar üç yüz yetmiş milyon liraya kaçak ve karanlık saray diken Erdoğan'dır. Sizler geleceğinizi borçlanırken devletin kasasını boşaltan, hazineyi yağmalayan, soyguncuları koruyan ve kollayan yine Erdoğan'dır. Bu Erdoğan çıkmış maneviyat üzerinde başkanlık propagandası yapıyor. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Görüyorsunuz, tutarsızlık konusunda bayağı istikrarlı. <laughs> Değişmeyen ne var? Tutarsızlık var. Sayın Bahçeli'nin çeyrek asırlık parti genel başkanlığı döneminde bunları hiç kimse yüzüne söylememiş olabilir. Arkadaşları korkuyor, çekiniyor olabilir. Ama kusura bakmayın, bizim için çizgi önemlidir, tutarlılık önemlidir. Güven önemlidir, güven arkadaşlar. Ve bu ülke Sayın Bahçeli'ye güvenmiyor. Sonuç bu.